Ramazan Bayramı tatilini memleketlerinde geçirmek için yola çıkanlar gidişte herhangi bir yoğunluk oluşturmazken dönüşte yoğunluğa sebep oldu. Dönüş yolunda yirmi beş kilometreye kadar çıkan trafikten kaçıp emniyet şeridine girenler Düzce Bölge Trafik Müdürlüğü ekiplerine yakalandı. Hem havadan hem de karadan yapılan denetimlerde emniyet şeridini sürekli kullanan, trafik yoğunluğundan kaçıp şeridi ihlal eden üç yüz kırk sekiz aracı emniyet şeridini ihlal etmek suçundan dört bin altmış dört lira para cezası kesildi. Özellikle ihlallerin pazar ve pazartesi günü olduğunu öğrenilirken sürücülere cezanın yanı sıra trafik kurallarına uymaları konusunda da bilgilendirmelerde bulunuldu. üç yüz kırk sekiz aracı emniyet şeridini ihlallerden toplam bir milyon dört yüz on dört bin iki yüz yetmiş iki lira para cezası uygulandı.